Arkadaşlarım selam. Dün attığım PlayStation 5 kutu açılımı videosundan sonra bu sefer ilginç olmayan bir soru geldi. Genelde biliyorsunuz bunu absürt şeyler serisinde yapıyorduk fakat şu an ortada hiç de absürt bir şey yok. Bugün arkadaşlar PlayStation 5'imize PlayStation 4 Blu-ray yani CD'si taktığımız zaman ne olacağını deneyeceğiz. Aslında daha önceki serilerde absürt olmasının sebebi işte PlayStation 1 oyununu 2 oyununu 4'e takıyorduk vesaire. Tabii ki haliyle çok da bir şey olmuyordu ya da arabaya falan takıyorduk. Onlar absürttü ama bu sefer daha farklı bir durum var ortada. Şimdi Crash Bandicoot It's About Time'ı deneyeceğim. Çünkü It's About Time hem PlayStation 5 sisteminde hem de 4 sisteminde olan bir oyun. Aslında 4'e çıktı fakat sonradan işte Xbox bilgisayarla beraber PlayStation 5'e de geldi. Bu yüzden bunu denemek istiyorum. Yani PlayStation'ımız nasıl bir tepki veriyor bunu görelim. Şöyle bir video içerisinde 25 kere PlayStation demeyi özlemişim ya. Vallahi. Evet. PlayStation 4 diskimizi taktım. Evet, şu an gördüğünüz gibi oyun direkt olarak ekrana geldi. Crash Bandicoot 4 It's About Time şeklinde gözüküyor ve bakın şurada önemli bir detay var. Tam sürüm oyun ücretsiz PlayStation 5 yükseltme. Yani eğer PlayStation 4'te bir oyuna sahipseniz PlayStation 4'te sahip olduğunuz oyunu 5'te tekrar satın almak zorunda değilsiniz. Ve bu oyunların tabii ki yükseltmeleri de bulunuyor. Örneğin bakın burada dediğim gibi ücretsiz PlayStation 5 yükseltme gibi bir seçenek var. Çünkü siz oyunun PlayStation 5 sürümünden oynamaya devam ediyorsunuz. Bir güncelleme yapıyor diski kopyaladıktan sonra. Ardından oyunu dilediğiniz gibi PlayStation 5 sisteminde oynayabiliyorsunuz. Peki PlayStation 5'te olmayan oyunlar için nasıl bir sistem var? Bunu da tekrar takıp göstermeye gerek yok. Bakın bu Team Racing oyunu yalnızca PlayStation 4'te var. Ben bunu da denedim sizler için. Gördüğünüz gibi direkt olarak oyunu aynı PlayStation 4'teki gibi çalıştırıp oynayabiliyorsunuz. Şimdi bu da yetmedi. Bunlardan tabii ki detaylı olarak bahsedeceğim ama madem ilgini çekti tıkladım bu videoyu, bunları bilmende fayda var. Bu Crash N. Sane Trilogy oyunu bende dijital olarak kütüphanemde bulunuyordu ve ona rağmen bunu da PlayStation 5 sistemime hiçbir ek ücret ödemeden indirebildim. Bu şekilde yani PlayStation 4 oyununu PlayStation 5'e taktığınız zaman oyun açılıyor, çalışıyor arkadaşlar. Kısacası mevzu bu. Yani PlayStation 4'ünüzde eğer geniş bir oyun arşiviniz varsa PlayStation 5'in diskli sürümünü almanız çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Dijital versiyon alacağım diyordun. Neden disklisini tercih ettin diye soran arkadaşlarım da sorusunu cevaplamış olalım buradan. Söylediğim gibi böyle diskli modelin bu tarz bir avantajı var. Her ne kadar tümörü var gibi dursa da Görmüyorum zaten. Bakın böyle çevirdim. Masamda böyle duruyor. O tümörlü kısmını görmemeye çalışıyorum. Arkadaşlar, izlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. İçeriğimi desteklemek isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni tanımıyorsanız, benim içeriğimi ilk kez görüyorsanız ve beğendiyseniz de kanala abone olabilirsiniz. Zaten beni tanıyıp da kanala abone olmayan yoktur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.